Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. üçüncü sınıf kilogram ve gram ile ilgili problemler çözelim. Soru bir. Bir manava her kasada dört kilogram portakal bulunan yirmi dört kasa portakal getirildi. Manav portakalların elli dört kilogramını sattı. Manavda kaç kilogram portakal kalmıştır? dörder kilogramlık kasalarda yirmi dört kasa portakal getirilmiş. Portakalların elli dört kilogramı satılmış. Manavda kalan portakal miktarını bulmamız isteniyor. Çarpma işlemi yaparak manava getirilen toplam portakal miktarını bulalım. Bu miktardan satılan portakal miktarını çıkarıp kalan portakal miktarını da bulalım. Evet, yirmi dört çarpı dört, dört kere dört on altı, on altının altısı elde var bir, dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz, doksan altı. Şimdi doksan altıdan elli dördü yani sattığı miktarı çıkardığımda sonucu bulmuş olacağım. altıdan dört çıktı, iki kalır. dokuzdan beş çıktı, dört kalır. Yani görmüş olduğunuz sonuç kırk iki nedir? Manavda satılmayan portakalların miktarıdır. Yani kırk iki kilogramdır. Evet, bu işin sağlamasını yapalım. Satılan portakal miktarı ile kalan portakal miktarını topladık. Toplam portakal miktarını kasalardaki portakal miktarına böldük ve bölelim. Şimdi doksan altıyı dörde böldüğümüzde aslında işlemin doğru olup olmadığını da bulmuş olacağız. dokuzun içerisinde dört, ritmik de sayabiliriz. dört, sekiz, iki kere var. iki kere dört, sekiz. Evet, dokuzdan sekiz çıktı, bir kalır. birin içerisinde dört yoktur. altıyı aşağıya indirdik. on altının içerisinde dört, dört kere vardır. dört kere dört, on altı. Evet, altıdan altı çıktı, sıfır. birden bir çıktı, sıfır kalır. Toplam portakal miktarını kasalardaki portakal miktarına böldük. yirmi dört kasa olduğunu bulduk. O halde yapmış olduğumuz problemin çözümü doğrudur. yetmiş altı kilogram pirinç iki kilogramlık kutulara konularak paketlenecektir. Paketleme yapmak için kaç tane kutuya ihtiyaç vardır? Paylaştırma işlemi yapıldığı için bölme işlemi yapalım. Evet, yetmiş altı bölü iki, yedinin içerisinde iki, üç kere vardır. üç kere iki, altı. yediden altı çıktı, bir kalır. birin içerisinde iki yoktur. altıyı aşağıya indirdim. on altının içerisinde iki, sekiz kere vardır.
sekiz kere iki on altı. Evet, altıdan altı çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır kalır. Çözümü kontrol edelim. otuz sekiz çarpı iki. iki kere sekiz on altı, on altının altısı elde var bir. iki kere üç altı, bir de elde var yedi. yetmiş altı sonucunu bulduk. O zaman yaptığımız işlem doğrudur. Kaan kuru yemişçiden aldığı iki yüz gram bademi, iki yüz yirmi gram fıstığı ve dört yüz elli gram kabak çekirdeğini bir kasede karıştırdı. Karışık kuru yemişin beş yüz yetmiş gramını misafirlere ikram etti. Kaç gram kuru yemiş kalmıştır? Alınan kuru yemiş miktarını toplayalım. Toplam kuru yemiş miktarından misafirlere ikram edilen miktarı çıkaralım. Evet, iki yüz gram neydi? Badem, iki yüz yirmi gram fıstık ve dört yüz elli gram kabak çekirdeği almıştık. Toplayalım. Evet, sıfır. sıfır, iki daha iki, beş daha yedi, iki, iki daha dört, dört de orada var, sekiz, sekiz yüz yetmiş gram. Şimdi sekiz yüz yetmiş gramdan ne yapacağım? Misafirlere ikram ettiğim miktarı çıkaracağım. Yani beş yüz yetmişi çıkaracağım. Evet, sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kalır. yediden yedi çıktı, sıfır. sekizden beş çıktı, üç kalır. Yani üç yüz gram kalan kuru yemiş miktarıdır. Bir markette her birinde on sekiz kilogram elma olan yedi kasa elma getirildi. Elmaların kırk üç kilogramı satıldı. Kaç kilogram elma kalmıştır? Bir kasada on sekiz kilogram elma vardı. yedi kasa olduğu için on sekiz çarpı yedi. Evet, yedi kere sekiz. elli altı. elli altının altısı elde var beş. yedi kere bir yedi. beş de elde vardı on iki. Yani yüz yirmi altıdan kırk üçü çıkaracağız. altıdan üç çıktı, üç kalır. ikiden dört çıkmaz, komşuya gideriz. Komşudan bir onluk aldık, on iki. Komşuda sıfır kaldı. on ikiden dört çıktı, sekiz kalır. Orada da zaten sıfır kalmıştı, yazmamıza gerek yok. Yani seksen üç kilogram elma kalmıştır. Bir pakette iki yüz elli gram çerez vardır. Ahmet üç paket çerezin dört yüz otuz gramını kullandı. Kaç gram çerez kalmıştır? Evet, yapmamız gereken iki yüz elli ile üçü çarpacağız. Çünkü üç paket vardı. üç kere sıfır sıfır. üç kere beş on beş. on beşin beşi elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde var yedi. yedi yüz elli. Şimdi yedi yüz elliden dört yüz otuzu çıkarırsam, yani toplam miktardan kullanılan miktarı çıkarırsam, sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kalır. beşten üç çıktı, iki kalır. yediden dört çıktı, üç kalır. Yani üç yüz yirmi gram kalan çerez miktarıdır. Evet, tartmayla ilgili konu anlatımımız bu kadar. İki tane video anlattım ben size. Bu konuları bol bol tekrar ederek evde de kendiniz tartım yaparak bu konuyu daha iyi pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.